Kardeşlik güzeldir, arkadaşlık güzeldir. Dövme kardeşim. Yarın öbür gün sikiniz kalkmaz. Evet, diğer bir anına geçelim.
Ben hatırlamıyorum ki bunu. Sen hatırlıyor musun? Onu anlat.
Hangisine?
Şu.
Çocuğa... Aa evet ya. Moruk yaz tatili, tamam mı? Hava cayır cayır yanıyor, tamam mı? Bizim de mahalledeki kadınlar her gün halı yıkıyor. Bak her gün halı yıkıyor. Moruk her gün birileri halı yıkıyor. Mahallenin üst tarafında bir tane kadın var. Sanırım halıcı dükkanı açmış, kimse de söylemiyor. Kadın her gün halı yıkıyor. Neyse Ali Ekber dışarı çıktı. Ben de kendi mahallemdeyim. Çocukları izliyorum. Bisiklet süren çocukları falan izliyorum amına koyayım. Bir kere Kemal var diye Z kuşağına küfür eden e, Bulut'a bir K attı dün. Bir, bir kere Kemal var diye the, bir, Kem, bir kere Ke, Kemal vardı ya Z kuşağına küfür eden Bulut'a bir K attı dün. Güzel. Allah bereket versin. Vallahi seyyar halıcı amına koyayım. Yaz böyle hava cayır cayır gevuramı gibi yanıyor. Biz de sokaktayız, dolaşıyoruz falan moruk. Ve dolaştık dolaştık dolaştım dolaştım. Eve geldim, tamam mı? Annem Alekber'e bağırıyor. Kızıyor böyle. Lan nasıl yaparsın, nasıl yaparsın, nasıl yaparsın falan. Dedim aha yarraydık. Alekber yine bir şey hatalı yaptı, ben düzelteceğim. Alekber ne yapmış biliyor musun moruk? Aşağıda bir tane sarışın bir arkadaşı vardı. Gitmiş arkadaşıyla oyun oynarken arkadaşı buna demiş. Benim hayatımda demiş hiç sandaletim olmadı. Bu aptal gerizekalı da ayağından sandaleti çıkarmış. Ayağını çorapla sandalet giymiş bu arada. Sandaleti çıkarmış, çocuğa vermiş. O su var ya, halı suyu böyle yokuş aşağıdır İstanbul'un bütün mahalleleri. O fakir mahalleler hep yokuş aşağıdır. O suyun üstüne basa basa eve gelmiş. Eve ıslak ayakkabıyla botlarını yazın. Pokemon'lu bir botu vardı böyle lacivert iğrenç botu vardı. Pokemon'lu botunu giymiş, geri gitmiş arkadaşıyla oynamaya. Bunun ayağında bot, arkadaşının ayağında bunun sandaleti. Bunlar oyun oynuyor amına koyayım. Bu aptal çıktı eve geldi. Tabii annem kapıyı açıyor. Bu çocuk botla. Ayakları ıslak. Oğlum ne oldu? Ne oldu? Arkadaşımın sandaleti yoktu. Arkadaşıma sandaleti verdim. Annem tuttu beni dövmeye başladı amına koyayım. Git çocuktan sandaleti al. Ya oğlum başkasının evi. Başkasının ayakkabısı. Başkasının kapısı. Alekber'den evin konumunu öğrendim. Alekber'e git diyoruz. Alekber diyor korkuyorum diyor. Babası beni döver diyor. Bir de beni gazlıyor amına koyayım. Ya oğlum bilmiyorum bu ne bok yese beni dövüyor annem amına koyayım. Bu gazlıyor ama diyor babası beni döver, babası beni döver. Babası beni döver, babası beni döver. Gittim gizli gizli ilk hırsızlığımı orada yaptım. İlk hırsızlık skillimi orada geliştirdim amına koyayım. Gittim çocuğun kapısından sandaleti çaldım. İçime sakladım yazın amına koyayım. Tişörtümün altına sandalet saklamışım. Binadan çıkıyorum. Biri tutsa var ya ebemi siker döver öldürür beni.
Senin ben kafatasını sikeyim. Sen ne gerizek. Bu çocuğun var ya bir tane düzgün anısı yok amına koyayım. Bak burada on tane anısı var, tamam mı? Ee, nerede? Günahlarım. Bak burada on tane anısı var bu çocuğun ve hiçbiri düzgün değil amına koyayım. Bak bir tanesi bile, bir tanesi bile bu çocuğun anılarının hiçbiri düzgün değil amına koyayım. Temiz kalpli falan değil. Aptal amına koyayım. Devam et amına sikeyim.
Ya siktir git amına koyayım.
Ale